Renkli, eğlenceli sloganını benimseyen T V dört, çok yakında yeni yüzüyle izleyicileriyle buluşuyor. Peki T V dörtte neler mi var? Modern stiller, dekorasyon incelikleri, tarihi ambiyanslar ve yaşam alanları için özgün dokunuşlarıyla mimariye farklı bir bakış metrekare. Elif Güçkıran Tarihi Lezzetler programında her mekanın bir müdavimi, her lezzetin bir ustası var elbet diyor ve tarihi tatların peşinde semt semt, sokak sokak dolaşıp ustalarından hem tarifleri alıyor hem de tarihe tanıklık etmiş mekanları T V dört izleyicileriyle buluşturuyor. İnsana dair tüm duygulara uzman gözüyle yaklaşıp ne yapılması gerektiğinin cevabıyla psikolog doktor Mehmet Şakiroğlu'yla Ne Yapmalı? Soframdan Lezzetler programında şehir hayatından uzaklaşıp doğayı benimseyen aileler sizleri mutfaklarına davet edip birbirinden lezzetli ve özel tariflerini kendi anlatımlarıyla sunuyor. Hobi alışkanlığı kazanmak isteyenler ve geri dönüşüme katkı sağlamayı düşünenler bu program sizin için. Evde yap, evde kolayca yapılabileceklerin püf noktalarını sizlerle paylaşıyor. Sofralardan eksik edilmemesi gereken gıdalar ve sağlıklı beslenmenin ipuçları. Uzman diyetisyen Sıla Bilgili Tokgöz'ün sunumuyla nasıl beslenmeli? Hepsi ve çok daha fazlası farklı, renkli, eğlenceli ekran T V dörtte.